Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Pizza Planet kısmından şu ücretsiz günlük ödülleri alacağım. Teklifleri açacağım. Oo, gizemli oldu ama güç puanı çıktı. Dün de efsanevi çıkmıştı. Poco'nun hiper şarjı çıktı. Üçüncü hesabımdı yanlış hatırlamıyorsam. Şu Bayku Ev kostümünü almaya çalışacağım. Şunu. Alabilirsem tabii ki. 83 pizza dilimi gerekiyormuş. Kaç diyor burada? 455 diyor. 384 oldu. Bu arada şu kostümlerden bir tanesini de alacağım. Nasıl alacaksın diyorsanız da sormayın. O kısmı da akşama doğru çözeceğim. Bir şekilde alacağım yani. O yılan Edgar kostümüne takıldım. Onu alacağım. Bayağı havalı çünkü. Şunun hareketlerine bakın. Bir de görünüşüne bakın yani. O kadar güzel ki. Yani yılanlarını boş verin de kendisi güzel. Yani yılanları güzel değil de şeyleri güzel. Hani kıyafeti, saç yapısı falan güzel Edgar'ın. Onu demek istedim. Bu arada ben hesapladım. Elmas yetmiyormuş. Elmas yetmediğini gördüm. Hesapladım. 55 elmas falan oluyor toplam bende. Onu da akşama halledeceğim dediğim gibi. Akşama halledeceğim. Güzel olacak yani. Şimdi burada Cordelius nerede? Cordelius. Şu Cordelius nerede ya? Cordelius! Neredesin?
Cordelius nerede ya? Cordelius. Hello. Ben mi görmüyorum abi ya? Ha, burada. Ben görmüyormuşum. Şimdi bununla oynaya oynaya şey yapacağız işte. 38. kısma geçeceğiz. Orada elmas alıyoruz bildiğiniz gibi. 7 gün ya da 6 gün sonra da Supercell Store'dan da 10 ücretsiz elmas alabileceksiniz. Onu da söyleyeyim. Kaçırmayın yani. Çünkü onun da etkisi oluyor. Yani ücretsiz Brawl Pass kısmında şey yapabiliyorsunuz ya. Elmas alabiliyorsunuz ya. 42. kademeye kadar geldiğinizde 50 elmasınız oluyor ya. Oradan da yani Supercell Store'dan da 10 elmas alırsanız toplamda 60 elmasınız oluyor. O da iyi oluyor. 60 elmas da iyi yani. Sizin için de iyidir büyük ihtimal. Ama 70 olsa daha mantıklı olurdu aslında. Hani 10 değil de 20 elmas olsa daha iyiydi aslında. Supercell Store'da 20 olsa daha süper olurdu. Yani rahat rahat yeterdi. Ben olsam 20'ye 20 elmas yapardım. 10 elmas yerine. Ben Frank'in yerinde olsam onu yapardım yani. Onu da söyleyeyim yani. Sonuçta oyun lideri Frank karar veriyor. Hani Frank dediğim şey yani. Oyundaki karakter değil. Oyunda karakter olarak da var ya Frank. O değil. Supercell çalışanı. Onu diyorum.
Hadi Colt, hadi. Colt'a bak ya. Hadi Colt. Azıcık yardım et ya. Nerede kaldı bu nezaket? Nerede kaldı bu dayanışma? Öldü. Maalesef o da öldü yani. Yardımlaşma nerede? Dayanışma nerede? Yok. Yandı kül oldu. Gerçek hayatta da böyle işte. Gel lan buraya. Ha. Bu arada bu video içinde küfür edersem sansür koyacağım. Onu da söyleyeyim. Yani direkt duymazsınız. Abi bu ne ya? Şaka mısın? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada Leon halletmeye çalışıyor. Leon bir türlü halledemiyor. Adamlara bak ya, çok hırslı ya. Bir de çok kalabalıklar. Edgar üstüme atlama diyecektim. Hemen atlayacak. Ya ne çakalsın abi ya. Tam onu sersemletecektim. Atışını engelleyecektim. Olmadı. Cakka. Cakkal seni.
Bu arada buradaki görevleri de yapın. Siz de buradaki ödülleri alın. Şuradaki ödülleri alın. Çünkü 15 gün 20 saat sonra bitecek bu sezon. 35. sezona geçeceğiz. Genie'yi mi alsam? Yok, Genie'yi almayacağım ben ya. <coughs> Almayacağım. Çünkü Genie 33. kademede, o yüzden onu almayacağım. Hadi Cordelius. Hadi Sandy. Let's go. Siz gelin bakayım şöyle. Ah be. Abi sen eksiktin abi. Yok artık ya. Bir bu eksikti ya. Ya Bibi. Ya Bibi niye oynamıyorsun ya? Maçı satıyor ya direkt. Direkt maçı satıyor ya. Bibi oynar mısın? Şaka gibi ya. Abi bu ne ya? Az az hasar veriyoruz abi ya. Çok saçma ya. Heh, sonunda. Kolay rakipler geldi sonunda. Ben bunların şimdi içinden girerim. Çıkışı da kötü olur.
Diyecektim, olmadı. Neyse, boş verin. Oha be. Dalga mı geçiyorsun ya? Lan ben o kadar uğraştım ya. Bu kadarcık şey mi verdin? Ciddi misin? Ciddi misin ya? Tikle de oynayamam ki ya. Tikle nerede oynanılır? Burada oynanılır da. Burada oynayayım o zaman. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'ı çok atarsanız ben de o kadar çok Brawl Stars videosu atmaya çalışacağım. Günlük atıyorum zaten. Like atarsanız, destek olursanız güzel olur. Bir de bildirimleri de açarsanız tümü yapıp ben video atar atmaz size bildirim gelir. Bunu da söyledikten sonra şey yapın işte. Like'ı atın. Kanala abone olun. Bir de bildirimleri açıp tümü yapın. Tamam. Bir de çok izlenme alırsa güzel olur. Hop cup. Edgar, sakin ol. Hop. Güm. Şöyle. Hadi be, kazanıyoruz hadi. Let's go. Ah be. Bu ne be? Ne alaka? E hiçbir işe yaramadı ya. Edgar, hep oyun bozuyorsun ya. Ben hasar vereceğim, sen değil. Allah Allah. Ben hasar vereceğim, sana ne oluyor ya?
Edgar'a bak ya. Ya ben hasar vereceğim abi. Rakibi Indira Gandhi yapacağım ben. Ya bir Juju'muz eksikti. Ruj, Juju'yu da al ruj yap yani. Bu ne arkadaş ya. Sonunda Juju'yu da ruj yaptık yani. Evet arkadaşlar. Gene kayıt durdu. Kusura bakmayın, sizi de bayağı beklettim. Normalde bu saatlerde Clash of Clans videosu çekecektim ama bu saate kadar sürdüğü için kusura bakmayın. Güm. Adamlar da bayağı hasar verdi. Ya şu baz ışık yılı var ya, acayip sinir bozucu ya. Dün öyle bir kaybettim ki. Çok sinirim bozdu ya baz ışık yılı. Yani oyun lideri Frank bile istememiş. Belli bir süre oynamayacağım diye bir tweet paylaştı. Evet, kankamla oynayacağım. Hatta ona söylemiştim. Hatta kayıtta olduğumu da söyleyeyim. Yani bilsin diye söyledim. Şimdi ya ben şu Chuck'ı sevmiyorum ya. Chuck karakterini ben sevmiyorum ya. Çok garip bir karakter.
This ain't my first rodeo. Come get it.
Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşmada kazanır mıyız bilmiyorum. %10 ihtimalle kazanırız. O da rakipler musallat olmazsa tabii ki.
Come get it.
Piper da rakiplerde çok sinir bozucu bir karakter.
Ah be, vuramadım. Bak Edgar. S ile git. Adam taktı bana ya.
Mind your manners.
Adama vuramıyorum ki. Çok saçma ya. Adam vurdu en sonunda gene ya. Ulan Edgar ya. Abi sen eksiktin yine. Allah Allah. Derdin ne senin ya?
Give me some sugar.
Çok sinir bozucu ya. Buzz Işık Yılı da çok sinir bozucu dediğim gibi. 985'teydik. 985 yaptım. Sonra gene düşe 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 böyle 917 oldu. Acayip gıcık bir karakter. İlk sevinmiştim. Sonradan sinir bozucu olduğunu anladım. Neyse, video kaydı biterse de şunu söyledikten sonra herhalde biter, bilmiyorum. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız güzel olur. Clash of Clans'ta neden yeni gelenler ve yeni öğrenenler için gösteriyorum diyorum. Çünkü yeni oynayanlar hani nasıl geliştiririm, nasıl şey yaparım, geliştirebilirim, nasıl kaynakları geliştiririm, savaş aletlerini nasıl geliştiririm. Onun hakkında ben şey yaptım. Onun hakkında video yapıyordum. Yani sizi bilgilendirmek için ben Clash of Clans videosu yapıyordum. Onu söylemek istedim şimdi. O yüzden onu söyleyip duruyordum. Yeni gelenler, yeni öğrenenler için gösteriyorum diye onu söyledim aslında.
Please like video to subscribe channel. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Birazdan da Clash of Clans videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Bir arkadaş da oynarız büyük ihtimal. Ya da tek oynarım. Belli olmaz. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Bol bol like'ınızı bekliyorum. Like atarsanız sevinirim. Ben de daha çok Brawl Stars ve Clash of Clans videoları ile karşınızda olurum. Sizin desteğiniz çok önemli. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum tekrardan. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Seviyorum sizi.